Beyler adam bak çok arkamıza kaldı. Hemen şuraya al abi. Dal.
Enemies ahead!
Tam sağ taraftan, sağ taraftan.
Dal dal dal.
Ama bir aşağı gitmiş geldim. Geldim abi hemen yanındayım. Abi bu arada bunlar aradalar.
Aga şurada gel.
Adam üstte Mito Mito.
Altta. 556 attım şuraya 2 tane.
10 kişi var. İbrahim abi bir yerde geliyorum.
I got supplies. Watch out!
Aga burada çıkıyor.
Yapma geliyorum.
Canımı görüyor musun Mito? Bak cana bak cana.
<laughs> Abi can yok senin.
Oo. 0. %1.
%1 diyorlar ya, bu gerçek %1 işte.
Ha bak şu anda şu adam şu aşama dese ki bir canı var dese haklı adam.
Sen var.
Önünüze hazırlıklı olun. Aha.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
1 2.
Patlat patlat abi aracı.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
Patlat patlat patlat.
Arabayı patlatın abi. Arabayı full sıkın.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
Patlat abi. Abi kaçıyor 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 kaçıyor. Abi kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Marked a location.
Yukarı bakın abi.
Geliyor geliyor geliyor.
Hayır gelmiyor.
Nereye geliyor İbrahim?
Çatıda durdu çatıda
Ev ev
Watch out!
durdu çatıda durdu.
çatı.
Tamam oyna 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 oyna. Direkt oyna oyna. Bırakma oyna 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 oyna.
Abi rahatta kal onunla uğraşın.
O motorunu vurdum ya. Sırt motorunu patlattım ha AVM ile.
Teşekkürler, aramıza hoş geldin.
O bunu yumruklasana. Bunu yumrukla yumrukla bunu. Bunu yumrukla.
Ya Sezer abi birazcık yavaş ol. Eline AVM verme.
Yumrukla abi o adamı.
Dur dur şaba mı Sezer abi? Bende fırlatma silahı var, sen havada vur.
Yo yo.
Sonra video çıkar.
10 kişi al.
Tam çatıda abi, tam çatıda var ya.
Adam var.
Help!
Ben kaldırıyorum ben kaldırıyorum. Kaldırmıyorum.
Ya Molly'yi nereye attı ya?
Thank you.
Şu asileri yumruklasanız.
Çektim ben onu.
Asileri yumruklayın abi.
Abi yok yok. Çektim ben onu.
Yumruklayın abi. Önünüze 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 yumruklayın yumruklayın. Yumruklayın önünüze.
Abi ben şey çektim bu arada. Bir tanesini çektim ben.
Yo, iyi yaptın, iyi yaptın. Beyler son 2 3 kişi son.
Sarı olması. Aynen.
Oynuyorum beyler, bu adamlar içerideler. Ana binadalar, size doğru çıkıyorlar.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
Enemies ahead!
Sen kimsin ya? Yallah ya Muhammed.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
Selamün aleyküm abi, iyi yayınlar.
Adam burada, adam burada. Çektirtme. Çektirtme. Tamam, ben kendimi kaldırıyorum. Aleykümselam Nedim, hoş geldin.
Help!
Canı bir.
Öyle bir şey ki burası.
Abi
Marked a location.
Sağda solda dur. Merdivende de var.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
abi şey.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
Abi tekrardan oraya oynuyoruz.
Oyna oyna.
Hoş bulduk, kötü zamanda geldik.
Aa 4 numara iki defa şey oldu değil mi?
Yok canım, niye zamanda gelesin?
Ana.
Nedim hoş geldin. Tekrardan kardeş. Helal.
62 kişi olmuş be Sezer abi.
Evet. Geriye son bir kişi. Ya yeleğim kalmadı burada.
Merdivende var. Merdivende abi.
Fay.
Yana yeni gel arkadaşlar. Yani beğenebilir misiniz size zahmet? Ne durumdasınız şu anda?
Abi ben geliyorum oraya.
Tamam gel abicim gel.
Adam merdivende, şu soldaki merdiven.
Sen çalışırken geldim.
Ne?
Tamam oğlum. Tamam. Çay var. Çay var.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
Hidayet Bey, siz bir yayına bir saniye bakabilir misiniz telefon yanınızdaysa?
Yayına bakabilirim. Bakalım.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
Oyna.
Bak bardağım burada benim Zeki.
Bir kişi daha var bunun. Tek değil. Bir kişi daha.
Arka arka.
Geldim abi yayına. Aa, ağacı
İbrahim bir şey diyeyim mi? Çok pis kasa attın ha.
O adam kaldırıyor kendini yalnız ha.
Biliyorum biliyorum. Sağda oynuyorum ben ona.
Ne yazıyor bunlar?
Şavane başı yazıyor. Selam aleyküm yazıyor. Böyle oyuncu görmedim ben diyor.
Kim diyor?
Yayındakiler abi.
Kaldırsın da ya abi.
Sen Arapçada mı var Leyla?
Tabii.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
Bizim yan köyden abi adam.
Serçem başı yani başım üstüne demek de.
O Çince abi, bu şeyde değil.
Bekçiler.
Takip için teşekkürler, aramıza hoş geldin.
Sakin.
Bak sağlı arabanın doğru kır. Kır sağlı arabanın doğru.
Neyse.
Sık sık İbrahim sık.
Their vehicle is smoking!
Şarjör değiştiriyorum.
Bekle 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 bekle. Bekle. Ben o AVM'yi sana yedirir miyim oğlum? Hı? İbrahim sağda. Şurada adam var.
Enemies ahead!
Oyna oraya dibine doğru. Dikkat et. Bir kişi daha var İbrahim.
Önümde. Önümde önümde. Geliyor.
Marked a location.
Dur abi, ben oynamayacağım.
Alabilirsin. Vay İbrahim. <laughs> Bas enerjini direkt gel.
Alan gelsene var ya, 50 daha iyi taşmıyor.
Yapacak bir şey yok. Onu gördüm de. Yani o açıyı fark edene kadar adam burada altında önünde. Abi ne fark ediyor iki kişi olmamız. Alan gene onda.
Hile oynuyor adam.
Hı?
Adam hile oynuyor abi.
Sen iyi oynasan ne olacak? Değil mi? İyi oynasan ne olacak?
Victory belongs to us.
İşin finalini değiştirebilecek mi adam? Çok gerçekten zevkli bir maç geçti abi. Bir kill daha alsaydık rekoru kırıyorduk ha. Bir kill daha. Ama başaramadık.